Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir videoyla daha tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir araç boya koruma uygulamamızı paylaşacağım. Kıymetli arkadaşlar, ben buna dış detaylandırma diyorum. Dış detaylandırmanın içinde ne var diye merak eden kıymetli takipçilerimize kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Aracımız önce geliyor. Aracımıza bir ön yıkama yapıyoruz. Daha sonra demir tozu temizleyicisi sıkıp demir tozlarını ve katranlaşmış pislikleri kirli hamur sayesinde ortadan kaldırıyoruz. Boyayı pürüzsüz bir yüzey haline getirip kalın pastayı hazırlamış oluyoruz. Daha sonra kalın pastasını özel koyun postu keçeyle parlatıyoruz ve çizikleri ortadan kaldırıyoruz. Bu bahsettiğimiz koyun postu keçe ister istemez boyada harelenme bırakıyor. Bu harelenmeyi ortadan kaldırmak için waffle süngerle ince pasta geçiyoruz. İnce pasta geçtikten sonra ister istemez bahsettiğimiz bu waffle sünger de aracın boyasında harelenmeler bırakıyor. Bu normalde gün ışığında çok fazla belli olmasa da detaylandırma ışığında mutlaka belli oluyor arkadaşlar. Bunu da ortadan kaldırmak için hare giderici yapıyoruz. Hare giderici yaptıktan sonra aracımızı yıkayıp, silip, kurulayıp boya korumasını geçiyoruz. Bunun yanı sıra kapı içlerine pasta geçiyoruz. Farlarımıza, stoplarımıza ince pasta geçiyoruz. Kromlarına, mikalarına aynı şekilde ince pasta geçiyoruz kıymetli arkadaşlar. Kısaca paketin içinde bunlar var. Bu uygulamaları yapıyoruz. Buna da biz dış detaylandırma diyoruz kıymetli arkadaşlar. Şimdi demir tozu temizleyiciyle başlayacağız. Bakalım demir tozu temizleyici nasıl oluyor?
Bunun öncesinde tabii bir ön yıkama yapmak gerekiyor. Ön yıkamasını yaptık. Demir tozunu sıktık. Bir on dakika on beş dakika bekletiyoruz. Demir tozları yumuşadığında onları kirli bez sayesinde saplandığı yerlerden çıkartıyoruz. Dolayısıyla pasta yapılacak bir yüzey pürüzsüz hale geliyor. Pürüzsüz hale gelen bir zemin de daha güzel parlıyor. Daha güzel sonuç alabiliyoruz. Ve faydalı bir uygulama yapılabiliyor. Araca genel bir boya koruma uygulaması yapacağız. Kısmen taş hasarları var. Taş hasarlarına çelikle rötuş yapacağız.
Çok yoğun bir taş hasarı yok. Rötuş işlemi yok. Hepsini yapacağız. Az olsa da çok olsa da tamamını elden geçireceğiz. Ufak birkaç çizikleri var. Onlara müdahale edeceğiz. Yine camlarını, farlarını, stoplarını, mikalarını parlatacağız. Kapı işlerine pasta geçeceğiz. Kapı işlerine pasta geçtikten sonra rötuş yapılması gerekiyorsa rötuş yapacağız. Kapı işlerine de koruma altına almış olacağız arkadaşlar. Jantlar bayağı kötüydü. Bu şekilde. İsteyen müşterilerimize jantları söküp yapıyoruz. İstemeyene de dışarıdan temizliyoruz. Buna jant temizliği, müşterimizin buna jant temizliği talebi olmadı. Biz kendimiz yapıyoruz. Aracı demir tozu temizliği yaparken jantlara da böyle bir uygulama yapıyoruz. Bunu en son boya koruma öncesi yıkamada da bir kat daha geçiyoruz arkadaşlar. Özellikle jant temizliği isteyen müşterilerimiz olursa jantları yerinden çıkartıp içini dışını güzelce ilaçlayıp fırçalayıp o şekilde temizleyip takıyoruz diyoruz. Ve uygulamalara devam ediyoruz arkadaşlar. Keçe uygulamasına başladık. Keçe aracın yüzeyindeki, boyanın yüzeyindeki çizikleri ortadan kaldırmak için gerekli ve güzel bir araç. Kalın pastayla uygulanıyor kıymetli arkadaşlar. Kalın pastayla birbiriyle uyumlu şekilde kullanıldığında boyanın yüzeyinde çizikler kalmaz. Tabi uygulamasını bilmek lazım. Ee, biraz hafiften ısı veriyoruz. Isı verdiğimizde boyanın yüzeyindeki çizikleri alabiliyoruz. Boyanın yüzeyinde çok fazla çizik olmasa da, mesela bu aracın boyasının yüzeyinde çok fazla çizik yoktu. Ancak yine keçe geçtik. Keçe bir adım öteye taşıyor boya koruma pastalama noktasında arkadaşlar. O yüzden keçeyi her halükarda kullanmak faydalıdır.
Bu yüzden alt temizliklerinde çok fazla çizik olmasa da keçeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Kapı işlerine yine aynı şekilde pastalama yapıyoruz. Pastalama yaparken çizik görürsek çiziklere müdahale ediyoruz. Çizik yoksa çizik yoksa aynı şekilde korumasını yapıp devam ediyoruz. Farlara yine uygulama yapıyoruz. Özel ince pastasıyla farları geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kalın pastamızı geçiyoruz. Her videoda hemen hemen anlatıyoruz. Bazen kısa videolarda da anlatıyoruz. İşte kalın pasta, ince pasta, hare giderici, boya koruma diye bahsediyoruz. İşte demir tozu temizliği. Demir tozu temizliğini yaptık. Daha önce bir ön yıkamasını yaptık. Ön yıkamasını yaptıktan sonra demir tozu sıktık. Demir tozu temizleyiciyi sıktıktan sonra kirli bezle boyanın üstündeki metalleri oradan çıkardık. Daha sonra tekrar yıkayıp kurulayıp aracımızı bantladık. Şimdi kalın pastasını yapıyoruz. Aynı zamanda kapı işlerine pasta geçiyoruz. Birazdan cam pastasına da geçeceğiz arkadaşlar. Camları da pasta yapacağız. Bu şekilde cam pastası, far pastası, mika, parlatılacak mika yok bu araçta. Yan direklerde ekstra piyano bilek, e, parlak e, mikalar oluyor. Bu araçta ondan yok. O yüzden e, mika parlatılması yapılmayacak. Böylelikle devam ediyoruz. İnce pastayı da göstereceğim arkadaşlar. Bu da ince pasta arkadaşlar. Waffle süngerle yapıyoruz. Waffle süngerle bir önceki yaptığımız keçenin bir önceki yaptığımız keçenin çiziklerini ortadan kaldırmak için kullandığımız bir ürün. Kapüşlere pasta yaptık. Şu bölümlerde rötuşluk işler var. Gimbal. Şuralarda rötuşluk işler var arkadaşlar. Boya koruma yapacaktık. Bunları fark edince bunları fark edince önce rötuş yapma gereğinde bulunduk. Çünkü Boya korumanın üstüne rötuş sağlıklı olmaz. O yüzden önce rötuş yapacağız. İnce pasta, kalın pasta gidiyoruz arkadaşlar. Şu an ince pastadayız. Kapı içlerinin pastası, farların, stopların pastası bitti. Yavaş yavaş aşama aşama devam ediyoruz. Arkadaşlar kontrol ettik. Sadece bu kapı içinde çiziklerimiz var. Bunlara rötuş yapacağız. Elimizden geldiği kadar temiz olsun diye çelikle rötuş yapacağız. Diğer kapı içlerinde bir şey yok. Daha sonra boya koruma geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi boya korumanın üstüne rötuş olmaz. Üstünü tutmaz. O yüzden boya korumanın altına geçmek avantajlıdır. Deyip şuradan şöyle çeliğimizi çekiyoruz. Burada bir problem var. Dolmadığına göre orada bir problem var. Bir daha deneyeceğiz. Olmazsa fırçayla yapacağız arkadaşlar. Zemin müsait değilse fırçayla yapacağız. Evet, bir katını çektik. Ufak noktalar kaldı. Onlara da noktayla yapacağız. Boya korumasını geçiyoruz kapı işlerin. Arkadaşlar kapı işleri çok böyle fazla zorluk gören yerler değil. Aman aman çizilen, problem yaşayan yerler değil. Sadece ayaklar bazen sürtebilir. Bazen emniyet kemerleri kapı arasında kalıp çizilebiliyor. Onun haricinde kapı içleri çok fazla yağmura, kara, kıraya, güneşe maruz kalmıyor. O yüzden çok fazla deformasyon yaşamıyor. O yüzden bir kat pasta geçip şimdi boya korumasını geçtik. Geçiyoruz. Devam ediyoruz geçmeye. Bu şekilde sonlamaya çalışacağız inşallah arkadaşlar. Şurada bir çiziğimiz var. Oraya rötuş yapacağız. Bu şekilde kaputta da taş hasarları vardı. Onları bir kat çektik. Rötuşlamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Cam pastası yapıyoruz. Camların da yüzeyinde hafiften kireçlenmeler varsa onları yok etmek için yağlanma, harelenme gibi durumları ortadan kaldırmak için de cam pastası geçiyoruz. Hare giderici uygulamasına başladık. Şimdi boya korumasını geçiyoruz arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, bir araç boya genel bakımın daha sonuna geldik. Aracımıza başlıca yaptığımız işlemler: ilk önce demir tozu temizliği yaptık. Kalın pasta, ince pasta, hare giderici, boya koruma ve çelikle rötuş yaptık. Kıymetli arkadaşlar, aynı zamanda camlarına, farlarına, stoplarına uygulama yaptık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.